Avanos pazarındayız. Burada üretici, köylü vatandaşlarla beraberiz. Hem üretiyorsunuz hem satıyorsunuz.
Evet.
Sizi tanıyalım.
Evet, ben Gülşehir Alkan Köyü'nden Bülent Verici. Üretimler bize ait, evet, ama piyasa çok durgun. Gidişat iyi değil.
Evet.
Yani yok, mümkün değil yani.
Alınmıyor mu? Satım yokmuş.
Milletin imkanları yok. Şimdiki zenginler tüm komple gitmişler. Paralarını faizlerine yatırmışlar. Yani alım gücü tabanda kalan insanların seviyesi bitik şimdi şu anda.
Tamam, Türkiye geneli her yerde bitik diyorsunuz.
Yani bitik. Yani.
Zengin daha zengin oldu.
Evet, ya zaten zenginler zaten ikiye katlamış, üçe katlamış gidiyor. Şimdi bizim gibi insanlar buralarda sabah biz 5'te, 5.30'da falan geliriz buraya.
Hı hı. Hı hı.
İnan ki yani gidişat hiç iyi değil. Yani satışlar durgun.
Bunlar üzüm.
Bunlar bizim evet kendi yetiştirdiğimiz,
Abla bunları da çeker misin?
kendi ürünlerimiz.
Evet.
Pekmezler kendi ürünlerimiz. Biz pekmez üretiriz.
Pekmez de üzüm pekmezi değil mi?
Evet, evet, evet. Ay çekirdeği, cevizler bizim buraya ait.
Ayçiçeği, cevizler. Mesela hadi ayçiçeği şeyi çekirdeği ne kadar?
50 lira kilosu. Yani bunu yani üzüm de 150 lira.
Üzüm ne kadar? Çok iyiymiş.
Yani yetiştirmek de zor. Yani bunu işi yapana da zor.
Hı hı.
Her zaman zam geliyor. Millet alt tabakada.
Ceviz ne kadar?
Cevizler 120, 130, 150 arası değişiyor cevizler.
Hı hı, hı hı.
Yani bilmiyorum, gidişatlar hiç iyi değil.
Vallahi üzüm mesela bidonu ne kadar?
Ya kilosu şimdi şu anda pekmezin evet 250-200 arası değişiyor.
Üzüm pekmezi.
Bizim buraya ait.
Bu.
Evet.
Çok iyiymiş.
Yani.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Vallahi herkesin Allah yardımcısı olsun.
Teşekkür ederim size.
Ne diyelim artık.
Gidişatımız hiç iyi değil ama nereye kadar gidersek onu tabi Cenab-ı Allah bilir. Kimse bilemez.
İsim neydi?
İsmim Bülent benim.
Peki. Kolay gelsin.
Her şeyin üzerine koyup koyup gidiyor.
Burada yaşıyorsunuz, köyde yaşıyorsunuz değil mi?
Evet, evet, köyde kalıyorum ben.
Üreticisiniz.
Evet, üretici.
Başka da geçim kaynağınız yok.
Yok, yok. Hiçbir gelirimiz de yok. Geçim kaynağımız da yok.
Hmm, Peki. Peki, teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederim ben size.
Sağ olun.